31 Mart yerel seçimlerinde oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Biz doğma büyüme hep AK Parti'ye verdiğimiz için öyle aileler de AK Parti'ye veriyor.
17 yıldır var AK Parti. Siz kaç yaşındasınız?
11.
Zeytinburnu'nun en büyük sorunu nedir sizce?
Bize en büyük sorunu bilmiyorum. İşte bir tane karı, bu karı bulamadım.
<laughs> Ne bulamadım? Sorun bu ama bu Zeytinburnu'nun sorunu değil, senin sorunun.
Yani ben sorun bulamadım.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik. Erotik aklımıza geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Cihat deyince. Ünvanı sizce Recep Tayyip Erdoğan'a verilsin mi?
Ha Gazi Ünvan.
Evet.
Şu nedir? Bilmem 500 kontür mü telefon şeyleri mesaj geliyor. Öyle bir şey mi?
Bazı sorunlar var. O sorunlar yaparsa daha iyi olur.
Mesela hangi sorunlar?
Şimdi televizyonlardaki kanallar çok oldu. Orada çok şeyler oluyor. Reklamlar çok var. Yani ahlakı bozan şeyler çok. İkincisi de şu sokaklardaki caddelerde namussuzluk işleri var. Bir de çok çok yerlerde yani fahişe gibi şeyler yapılıyor yani.
Ne gibi yapıyorlar?
Yani ayıp şeyler çok yapılıyor.
Evet.
Yani zina gibi şeyler. Bunlar da anında kapatması lazım. Yani bunlar çok olduğu için yani burası gerçekten bereket kalmadı, insanlık kalmadı. Yani güven kalmadı yani. Yani kötü şeyler çok oldu.
Tamam. Yani AK Parti ile ne alakası var bunların?
AK Parti dediğim zaman yani zaten devleti yöneten o olacak. Olursa yani.
Çünkü Atatürk'ün devri öldü. Şimdi yeni insanlar çıktı. Atatürk'ten daha zeki şimdiki insanlar.
Kimler mesela? Kimler zeki?
Ya şimdiki 5 yaşındaki çocuk bile Atatürk'ten zeki. Bilgisayar kullanıyor. Atatürk bilgisayar kullanabiliyor muydu?
Ama o zamanki dönemle kıyaslıyorsunuz.
Abicim mesela devrin mevrini bilmem. Şu andaki çocuklar...
Bilgisayar kullanamıyordu ama Cumhuriyeti kurdu.
Ya bana ne Cumhuriyet'ten? Ben adamın yapısına bakıyorum. Adamın yapısı o kadar zeki değildi.
O kim para verse ona vereceğim.
Parayla mı satıyorsunuz?
Tabii parayla satıyorum. Neyle satayım?
Ne kadara satıyorsunuz?
Kim fazla para verse ona vereceğim.
Değeri ne kadardır oyunuzun?
Ya diyelim biri 50 lira ver, biri 100 ver. Kim fazla verse ona vereceğim.
31 Mart'ta kaça sattınız oyunuzu?
31 Mart'ta kaça sattım, o zaman kullanmadım.
Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz?
Evet, veririm.
Kime vermiştiniz?
Hiç kimseye.
Sizce Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri mi?
Valla canım hangisini isterse ona veririm abla.
Hangisi ama?
Siz hangisini tercih ediyorsunuz?
Bana göre mi veriyorsunuz?
Evet.
Söyleyemem ben.
Ben de söyleyemem.
25 sene ne yapmış? Hani ya ne yapmış? Yeter ki bu adamı kurtaralım, bu kadar basit.
Amerika, Amerika. Amerika Ömer'den adı kaynaklı. Amerika, Amerika olmuş Amerika. Amerika ise orada kalsın. Biz kendimize göre yeten milletiz. Ömer'den kaynaklanıyor onun adı. Onun için onu kendi vaziyetine, kendi haline bırakmak lazım. O başkanlığı bıraktığı zaman da doğrudan
Şey ilginç geldi. Nasıl Amerika olmuş? Ben onu
Abi Ömer diye birisi bulmuş. Ömerika, Ömer demişler. Ömerika. Ömer'den olmuş Amerika derken ondan sonra birisi şaşırmış Amerika demiş. Adı Amerika olmuş.
Bu Amerika'ya sesleniyorum, akıllı olsun ha. Türkiye'de öyle gizli silahlar var ki, anaları öyle ceveller doğmuş ki. Gizli silah dedim yani. Gizli silah dedim. Gizli kahramanlar var. Bir dakikada Amerika'yı var ya, karı yaparım karı, patates ederim. Ben Arap, Kasımpaşalıyım, kralını tanımam. Bir Allah'ı tanırım, bir de adam gibi adamları tanırım. Amerika'ymış, İtalya'ymış, Fransa'ymış. Onlar ilk önce adam olsunlar gelsinler. İlk önce karılarını, kızlarını kılık kıyafetine çeki düzen versinler, gelsinler adam gibi bizle konuşsunlar. Bak Amerikalılar ne yaptı bize görüyor musunuz? Doları yükseltti değil mi?
He.
Doları yükseltti. Neden? Türkiye güçlü bir ülke olduğu için Türkiye ile oynamak istiyorlar. Ama kralı oynayamaz. Kralı. Ben var ya öyle bir adamım ki kim bizle oynuyor bir dakikada maskemi giyinirim. Özel helikopterimi alırım. Gider tararım anasını satayım. Amerika'ymış, İtalya'ymış.
Ülke için yaparsın yani.
Ülke bir şeye kralını tanımam. Ben Kasımpaşa'dan Arap çok. Beni bilen bilir, çok iyi niyetliyim ama ülkeme de yanlış yaptıkları zaman çok da tehlikeliyim dayı.
Arkadaş hepiniz merhabayın. Merhabayın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar.
Bir alkış alın amca, bir alkış alın amca.
Biz anladınız mı? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Ben 63 yaşına gelmişim. Böyle bir seçim hayatta görmemişim.
Görmedim, doğru.
Binali Yıldırım bunlar kazanmadı. İmamoğlu kazandı. Allah da biliyor, kul da biliyor, peygamberler de biliyor, Ali de biliyor, herkes biliyor İmamoğlu kazandı bunu. 14 boyun önden kazandılar. Buna şer ettiler. Buna şur ettiler. Seçim şeylerinin başında sabaha kadar ben de yattım. Ben de yattım. Saydılar yok. Bu yanı saydılar yok. O yanı saydılar yok. Tikine saydılar yok. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı.